Herkese selam arkadaşlar. Ee, Anker altı yüz yirmi beş güneş panelinin e, şarj performansını göstereceğim sizlere canlı canlı. Şu an güç istasyonum yüzde sıfırda ve elli beş watt civarında bir şarj alıyor şu anda. Saatimiz on bir yirmi. İşleme başladık. Bakalım kaç saatte yüzde kaç olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada Powerbank'te üç yüz yirmi binlik, üç yüz yirmi bin miliamperlik ee, istasyon bağladım bu şekilde. Buradan tam görünmüyor ama elli altı watt. E, Powerbank'im de yüzde sıfır şu an. Dolmaya başladı. Tam dik koydum. Birazdan güneş tam tepeye gelecek çünkü. O yüzden açı vermedim. Takipteyiz. Bakalım değerler ne oldu? Şu an yetmişlere kadar çıktı. Ee, yani yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş watt, watt yani yetmiş beş watt'a kadar görüyoruz şu anda. Gayet güzel bir şarj yüzdesi. Şarjımız da yüzde on yedi. yüzde on yedi şarja ulaştık. Saatimiz kaç? Saatimiz iki oldu ve yetmiş yetmiş beş watt değerinde şarj etmeye başladı. Şu anda en verimli kullandığı durum. Çünkü güneş tam tepede. En verimli an şu an. En güzel şarjımız şu anda oluyor. Şimdi yavaş yavaş bu paneli böyle açıyı vermemiz lazım ama uğraşmayacağım. Elektrikle şarj edeceğim ben. Ee, saat bazında, geçirdiğimiz süre bazında ne kadar şarj ettiğimizi ve şarjımızın e, yüzde kaç seviyeye geldiğini hep birlikte görmüş olacağız. Bunun matematik hesaplamasını da siz yapabilirsiniz. üç yüz yirmi bin e, miliamperlik bir güç istasyonunda saat on birden ikiye kadar yüzde on yedi şarja ulaşmasının matematiksel değerlerine ulaşabilirsiniz. Bir süre daha devam edeceğim. Ee, en son şarj yüzdesini göstereceğim. Daha sonra ben bir denize gireyim artık. Yeterli. Şu an saat iki kırk yedi. Ee, üç istasyonunu çıkaracağım. Bakalım şimdi yüzde kaç şarj olmuş. Güneş tam tepede şu an yine. Geliyorum. Şu an altmış dokuz watt seviyesinde şarjımız yüzde yirmi üç. altmış dokuz wattta şarj ediyor. Şarjımız yüzde yirmi üçlere gelmiş. Yani gün boyu ben bunun kontrolünü sağlasam, eğimlerini falan versem sanırım yüzde altmışlara falan çıkmış olurum. yüzde ellilere falan gelmiş olurum diye düşünüyorum. Ama şimdi kaldırmam gerekiyor bunu. Ee, buna göre referans alarak kendi güç istasyonunuzu şarj edebilirsiniz. Anker cihazının alınıp alınmaması ile ilgili karar da vermiş olursunuz. Ee, solar panelin performansı bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.